<laughs> Evet arkadaşlar, sevgili dostlar. Evet, Çin aslanımız Köpük'le oturduk. Böyle tüylerini taradık. Şimdi de oyun yapıyoruz. Ama çok kocaman olduğu için kucağıma da sığmıyor. Değil mi kızım benim? He? Akşamları bizim böyle oturup tüy tarama faslımız vardır ve sevişme sahnemizdir bu bizim böyle. Değil mi kızım? Hı? Gel. Gel kızım. Bak bakayım bana. Köpük, nereye gidiyorsun? Gel. Gel aşkım. Gel. Gel hadi gel. Gel. Gel kızıma benim. Gel. Gel otur bakayım. Gel otur. Gel. Otur bakayım. Gel. Aşkım benim aşkım. Bak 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 bak. Otur kızıma. Hadi otur. Otur aşkıma benim. Hadi gel gel. Otur. Köpük otur. Otur kızım hadi. Hadi aşkım. Aşkım benim, tatlı kızım benim. Sen bir tanesin. Seni yerim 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 yerim. Ah pompişim benim, pompişim, pamuğum benim, pamuğum. Pamuk bu, pamuk, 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 pamuk. Annesinin pamuğu bu. Annesinin pamuğu bu. Gel bakayım sen pamuğum benim, gel. <laughs> Gel, gel. Gel, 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 gel kızım benim. Aşkım. Hadi kızıma benim patisine. Aşkım. Bak, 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 gel. Köpük, gel kızım, gel. Otur bakalım. Otur, otur. Otur aşkım, hadi. Hadi aşkım otur. Gel. Otur bakalım. Hadi gel. Gel kızım benim, gel. Gel. Oturacağım aşkım. Hadi gel otur. Gel. Gel otur buraya. Hadi. Gel. Gel. <laughs> Yerim kız ben seni. Kız ben seni yerim yerim yerim. Gel. Gel şuraya gel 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 gel. Habire benim tüylerimi bak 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 kazağımı yalıyorsun. Bu da sevgisini böyle gösteriyor işte benim kızım. Tüylerini taradık. Güzelleşti. Fıstık gibi oldu benim kızım. Değil mi aşkım benim? Aşkım. Uyuyorum benim. Gel bakayım gel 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 gel. Gel otur buraya gel. Gel otur. Hadi gel gel. Köpük hadi otur. Hadi otur kızım. Hadi kızım hadi aşkım otur. Aferin. Aferin benim aşkıma, tamam. Bakın arkadaşlar köpeğimizi annesinin kucağına oturdu. Oh aşkım benim. Oh. Bak bu da sevgi istiyor işte. Sevgi topum benim. Sev beni anne diyor. Evet ben kızımı çok seviyorum. Bu annesinin tatlısı. Annesinin aşkı. Oh. Bir tanem benim. Yerim seni.